Elimizde bugün oldukça yoğun, hatta uzmanlık gerektiren bir kaynak var.
Evet, oldukça teknik bir metin.
Aynen. Türk Çocuk Gastroenteroloji, Hepatoloji ve Beslenme Derneği'nin hazırladığı İlaçlar Rehberi. Bu doğrudan hekimler için yazılmış. Sen de bu rehberi bizimle paylaştın. Ve hani bu karmaşık bilgilerin arkasında ne yatıyor diye merak ediyorsun.
Hı hı.
Bizim görevimiz de tam olarak bu aslında. Bu yoğun metinden en sık karşılaşılan dört durumu neydi onlar? Kusma, karın ağrısı, ishal ve kabızlık. Bunları çekip çıkaracağız.
Ve bu ilaçların ardındaki bilime, yani vücudumuzda nelere yol açtıklarına bakacağız.
Evet, o ince ayarlara birlikte kafa yoracağız.
Kesinlikle. Yani amacımız sadece bu ilaç neye iyi gelir demek değil, o ilacın vücuda girdiği zaman hangi kapıyı çaldığını, hangi düğmeye bastığını.
Etki mekanizmasını yani.
Tam olarak etki mekanizmasını herkesin anlayacağı bir dille konuşmak aslında bir nevi vücudun içindeki o gizli haberleşme ağını çözmeye çalışacağız.
Harika bir başlangıç. O zaman en dramatik olanıyla, yani kusmayla başlayalım.
Başlayalım.
Rehber, kusmayı çok net bir şekilde tanımlıyor. Mide içeriğinin karın kasları ve diyaframın kasılmasıyla zorlanarak ağızdan çıkarılması. Bu durumu durduran ilaçlara da antiemetik deniyormuş.
Evet.
Rehberin en başta altını çizdiği bir şey dikkatimi çekti. Bu ilaçlar sorunu tedavi etmiyor, sadece semptomu yani kusma eylemini durduruyor.
Aynen, baskılıyor.
En bilinenlerden biri de ondansetron etken maddesi. Piyasadaki isimleri sana da tanıdık gelecektir, Zofran, Emeset gibi.
Tabii, evet. Bu ilacın çalışma şekli gerçekten büyüleyici çünkü inanılmaz derecede hedefe yönelik. Şöyle düşünelim, vücudumuzda bir alarm sistemi var ve bu sistemin sensörleri yani alıcıları bulunuyor. Kusma için en önemli sensörler 5-HT3 reseptörleri.
Yani serotonin alıcıları.
Evet, serotonin alıcıları. Bunlar üç kritik yerde konumlanmış. Birincisi sindirim sisteminin kendisinde. İkincisi beyindeki o ilk sinyali alan tetikleyici bölgede. Üçüncüsü de beyin sapındaki asıl kusma komuta merkezinde.
Anladım.
Özellikle kemoterapi gibi durumlarda bağırsak hücreleri hasar görünce etrafa deli gibi serotonin salgılıyorlar. Bu serotonin adeta bir imdat roketi gibi fırlatılıp bu sensörlere yapışıyor ve beyne acil durum, mideyi boşalt sinyalini gönderiyor.
Yani ortada bir yanlış alarm var ve bu ilaç o alarmı susturuyor.
Aynen öyle. Ondansetron bu sensörlerin üzerine oturan bir kalkan gibi davranıyor. Serotonin geliyor ama bağlanacak bir yer bulamıyor. Sinyal beyne asla ulaşmıyor.
Mesaj hedefe varmıyor.
Varmadığı için de kusma refleksi tetiklenmiyor. Yani haberleşmeyi kaynağından kesiyor.
Bu çok net oldu.
Ama rehberde bu ilaçla ilgili çok ciddi bir uyarı dikkatimi çekti.
Evet.
Konjenital uzun QT sendromu olanlarda kullanılmaması gerektiği belirtiliyor. Bu kulağa oldukça teknik ve biraz da ürkütücü geliyor. Basitçe anlatmak gerekirse bu tam olarak ne demek? Kalple ilgili bir durum olduğu belli ama.
Çok önemli bir noktaya değindin. Bu ilacın ne kadar dikkatli kullanılması gerektiğini gösteren bir şey. Şöyle açıklayayım. Kalbimiz her attığında bir elektriksel aktivite döngüsü yaşar. Bu döngünün bir parçası da kalbin yeniden şarj olma süresidir.
Tamam.
İşte QT intervali dediğimiz şey EKG'de bu yeniden şarj olma süresini gösterir. Konjenital uzun QT sendromu ise genetik olarak bu sürenin normalden daha uzun olduğu bir kalp ritim bozukluğu.
Anladım.
Ondansetron gibi bazı ilaçlar bu süreyi bir miktar daha uzatma potansiyeline sahip. Zaten uzun olan bir süreyi daha da uzatmak ciddi ritim problemlerine yol açabileceği için bu hastalarda kullanılması çok riskli.
Anladım. Yani zaten hassas olan bir dengeyi daha da bozma riski taşıyor. Bu gerçekten çok spesifik bir uyarıymış. Rehberde baş ağrısı ve kabızlık gibi daha yaygın yan etkiler de var.
Tabii.
Bir saniye. Yan etki olarak kabızlıktan bahsediyor. Bu ne kadar ilginç bir döngü, değil mi?
Evet.
Kusmayı durdurmaya çalışırken sistemin diğer ucunda tam tersi bir sorunla yol açabiliyoruz. Bu da bizi sindirim sisteminin o hassas ritminin ne kadar kolay bozulabildiği konusuna getiriyor aslında.
Harika bir bağlantı kurdun.
Yani rehberin fonksiyonel karın ağrısı dediği durum tam da böyle bir ritim bozukluğu, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Fonksiyonel karın ağrısı, rehberin de tanımına göre, altta yatan bir iltihap, ülser gibi organik bir neden olmadan sistemin kendi çalışma bozukluğundan kaynaklanan ağrılar.
Genellikle ritim sorunundan yani.
Aynen, bağırsak hareketlerindeki düzensizlikten, ritim sorunundan kaynaklanıyor.
Ve rehber bu konuda hemen ilaca sarılmamak gerektiğini, önceliğin aileyi bilgilendirmek, beslenme alışkanlıklarını düzenlemek olduğunu vurguluyor. Ama bir ilaç gerektiğinde trimebutin etken maddesi, yani Debridat ismiyle bilinen ilaç öne çıkıyor.
Evet.
Bu ilacın çalışma prensibi ondansetrondan çok farklı sanırım.
Geceyle gündüz kadar farklı. Ondansetron bir sinyal engelleyiciydi, bir kalkandı. Trimebutin ise bir düzenleyici, adeta bir orkestra şefi.
Orkestra şefi. Güzel benzetme.
Sindirim sisteminin kas hareketlerini yönetiyor ama bunu tek yönlü yapmıyor. İşte ilginç olan kısım bu. Eğer bağırsak hareketleri tembelleşmişse, yavaşlamışsa onları uyararak hızlandırıyor.
Hı hı.
Tam tersi, eğer bağırsaklar aşırı hareketli, spazmla kasılmış durumdaysa, bu spazmları çözerek onları yavaşlatıyor ve rahatlatıyor. Yani duruma göre akıllı bir ayar yapıyor.
Bu orkestra şefi benzetmesi gerçekten harika. Yani ilaç bağırsağın aklına karışmıyor, sadece kasların ritmini olması gereken tempoya geri getiriyor diyebilir miyiz?
Çok doğru bir yorum. Tam olarak bunu yapıyor.
Bu durum yan etkilerinin neden daha hafif olduğunu da açıklıyorum peki?
Açıklar tabii. Fizyolojik ritmi yani doğal çalışma düzenini yeniden sağlamaya çalışıyor. Sadece bir semptomu, mesela spazmı körü körüne baskılamak yerine sistemin kendini dengelemesine yardımcı oluyor. Bu yüzden de etkileri daha bütünsel.
Anladım.
Rehberde belirtilen seyrek olarak baş dönmesi ve uyuklama gibi yan etkiler de genellikle bu düzenleyici etkinin bir yansıması.
Bu ritim ve denge meselesi gerçekten çok önemli ama bazen sistemin ritmi bozulmakla kalmıyor, adeta çöküyor. Sıvı dengesi alt üst oluyor. Aklıma hemen ishal geliyor.
Evet.
Rehberin bu konudaki yaklaşımı çok net ve öncelikli.
Evet, rehber ishal tedavisinde ilk ve en önemli kuralı kalın harflerle yazmış gibi. Kaybedilen sıvının ve elektrolitlerin yerine konması.
Daha ilaç adı bile geçmeden.
Aynen. Tedavinin temel taşı oral rehidratasyon sıvısı yani ORS. Halk arasında ishal tozu olarak bilinen o küçük paketler.
Peki o küçük paketin içinde ne var da bu kadar hayat kurtarıcı olabiliyor? Yani sadece tuzlu şekerli su değil herhalde, değil mi?
O içinde sodyum, potasyum gibi kritik elektrolitler ve en önemlisi glukoz yani basit şeker var. Buradaki glukozun rolü sadece enerji vermek değil.
Asıl işlevi ne peki?
Asıl sihir şurada. Bağırsak hücrelerimizde sodyum ve glukozu birlikte içeri alan özel bir taşıma sistemi var. Buna co-transport diyoruz. Glukoz bu taşıyıcının kapısını açan bir anahtar gibi.
İlginç.
Kapı açıldığında glukozla birlikte sodyum da hücreye hücum ediyor. Sodyum nereye giderse su da onu takip eder. Yani glukoz sayesinde normalde ishal yüzünden emilemeyen sodyum ve su çok daha verimli bir şekilde vücuda geri çekiliyor. Basit ama inanılmaz etkili bir biyokimya prensibi.
Sıvı kaybını yerine koymak çok mantıklı, anladım. Ama her ebeveynin veya hastanın aklındaki ilk soru şu. Ben bu ishali hemen şimdi nasıl durdururum?
Evet, en sık gelen soru budur.
BTL'e baktığımda loperamid gibi ilaçlardan bahsedildiğini görüyorum ama sanki bu konuda çok büyük bir ama var mı gibi bir hisse kapıldım. Bu tür durdurucu ilaçlar neden ilk tercih değil?
İşte bu tıpta semptomu mu tedavi edelim yoksa altta yatan nedeni mi yönetelim sorusunun en güzel örneklerinden biri.
Hı hı.
Loperamid doğrudan bağırsak duvarındaki kaslara etki ederek onların hareketlerini yani peristaltizmi yavaşlatır. Bu dışkının bağırsak içinde daha yavaş ilerlemesini sağlar ve vücuda suyu geri emmesi için daha fazla zaman tanır. Kulağa harika geliyor, değil mi?
Evet, tam da istenen etki gibi duruyor.
Ancak Rehber çok net sınırlar çiziyor. Özellikle enfeksiyona bağlı, yani mikroplu ishallerde bu çok tehlikeli olabilir.
Neden?
Çünkü ishal aynı zamanda vücudun o zararlı bakteri veya virüsleri ve onların toksinlerini dışarı atma yöntemidir. Bir savunma mekanizmasıdır.
Anladım.
Sen loperamidle bu hareketi durdurduğunda o zararlı misafirlerin içeride daha uzun süre kalmasına ve daha fazla zarar vermesine neden olabilirsin. Bu yüzden rehber, 2 yaşından küçük çocuklarda, kanlı, ateşli ishallerde ve 2 günden uzun süre kullanılmamalıdır diye çok keskin uyarılar yapıyor.
Yani kötüleri dışarı atmaya çalışan vücuda engel olma diyorsun.
Aynen öyle. Önce sistemin kendini temizlemesine izin vermek gerekiyor.
Bu çok önemli bir ayrım. Madem sistemin yavaşlaması ve hızlanmasından bahsettik, şimdi de madalyonun tam öbür yüzüne, yani her şeyin durma noktasına geldiği kabızlığa bakalım.
Tam tersi duruma, evet.
Rehber kabızlığı sadece tuvalete çıkma sıklığıyla değil, dışkının sert ve ağırlı olmasıyla da tanımlıyor. Tedavide de kademeli bir yaklaşım var. Önce yaşam tarzı, sonra gerekirse lavman ve en son idame tedavisi. Bu idame tedavisinde de laktüloz, yani Dufalak gibi ilaçlar sıkça kullanılıyor.
Evet, laktulozun çalışma prensibi şimdiye kadar konuştuklarımızdan yine tamamen farklı. Onu dev bir su mıknatısı gibi düşünebiliriz.
Su mıknatısı?
Laktuloz, vücudumuzun sindiremediği sentetik bir şeker molekülü. Mideden ve ince bağırsaktan sindirilmeden geçip kalın bağırsağa ulaşıyor. Kalın bağırsakta yaşayan bakteriler bu şekeri görünce adeta bir ziyafete başlıyorlar ve onu fermente ediyorlar, yani parçalıyorlar. Bu kimyasal reaksiyon sonucunda ortaya çıkan maddeler ozmotik basıncı artırıyor. Yani bağırsağın içine etraftaki dokulardan yoğun bir şekilde su çekilmesini sağlıyorlar.
Yani bağırsağı kimyasal olarak dürtmek veya kaslarını zorlamak yerine ortamın fiziğini değiştiriyor.
Aynen öyle. Bağırsağın içindeki su miktarı artınca sertleşmiş olan dışkı yumuşuyor ve hacmi artıyor. Bu da bağırsağın doğal kasılma hareketleriyle dışkıyı ilerletmesini çok daha kolay hale getiriyor.
Diğer bazı ilaçlar gibi zorla çalıştırmıyor yani.
Kesinlikle. Çok daha nazik ve fizyolojik bir yöntem.
Rehberdeki bir detaya bakıyorum da aklım durdu. Bir dakika, bu inanılmaz. Ben laktulozu sadece bir kabızlık ilacı sanırdım.
Ama değil.
Rehberde hepatik ensefalopati denilen çok ciddi bir karaciğer rahatsızlığının tedavisinde de kullanıldığı yazıyor. Bu ne alaka? Kabızlıkla bu kadar ciddi bir beyin ve karaciğer hastalığı arasında nasıl bir bağlantı olabilir ki?
Bu, ilacın nasıl ilginç bir yan etkisi olduğunu gösteren harika bir örnek. Şöyle ki, hepatik ensefalopati durumunda karaciğer o kadar hastadır ki vücuttaki amonyak gibi zehirli maddeleri temizleyemez.
Tamam.
Kandaki amonyak seviyesi yükselir ve beyne ulaşarak bilinç bulanıklığı, kafa karışıklığı gibi ciddi sorunlara yol açar. İşte laktulaz burada devreye giriyor.
Kalın bağırsağa ulaştığında bakteriler tarafından parçalanması sonucu ortamın pH'ını düşürür. Yani asidik hale getirir.
Hı hı.
Bu asidik ortam kandaki zehirli amonyağın bağırsağın içine çekilmesini sağlar ve onu orada hapseder. Ayrıca bağırsakları çalıştırdığı için bu hapsedilen amonyağın da vücuttan hızla atılmasına yardımcı olur.
İnanılmaz. Yani kabızlık için kullandığımız su çekme özelliğinin bir yan ürünü olan ortamı asidik yapma özelliği bambaşka bir hastalığın tedavisinde anahtar rol oynuyor.
Aynen öyle.
Bu gerçekten müthiş bir bilgi. Bir ilacın beklenmedik bir etkisinin ne kadar değerli olabileceğinin kanıtı. Tüm bu konuştuklarımızı toparlarsak.
Evet, bir toparlayalım.
Bu rehberin derinliklerine indiğimizde gördük ki çocuklarda en sık karşılaşılan sindirim sorunları için kullanılan ilaçların arkasında çok farklı felsefeler var. Kusmada beyne giden bir sinyal kablosunu kesiyoruz. Karın ağrısında orkestranın ritmini yeniden ayarlıyoruz. İshalde vücudun su yönetim sistemine destek atarken zararlıları dışarı atmasına da izin veriyoruz. Kabızlıktaysa doğrudan kasları zorlamak yerine ortamın fiziksel koşullarını değiştirerek işleri kolaylaştırıyoruz.
Çok güzel özetledin. Her biri vücudun o inanılmaz karmaşık sistemindeki farklı bir mekanizmaya yönelik bir müdahale.
Kesinlikle.
Bugün hep semptomları belirli kimyasallarla bloke eden, düzenleyen veya baskılayan ilaçları konuştuk. Ancak bu rehber aynı zamanda sindirim sisteminin ne kadar hassas ve karmaşık bir dengeye sahip olduğunda yüzümüze vuruyor. Bu da beni şu soruyu sormaya itiyor. Acaba geleceğin sindirim tedavileri bu tür tekil müdahalelerden uzaklaşıp bağırsak mikrobiyomumuzu, yani içimizde yaşayan o trilyonlarca bakteriden oluşan ekosistemi yeniden programlayarak dengeyi kökünden sağlayan daha bütünsel yaklaşımlara mı evrilecek?
Yani semptomu susturmak yerine, bir semptomu susturmak yerine orkestranın kendi müziğini en doğru şekilde yeniden bulmasına yardım etmek mümkün olabilir mi?
Evet.